Türk toplumu olarak söylüyorum. Ne yazık ki kendimizi nispet ettiğimiz İslam dinini veyahut kendilerini nispet ettikleri mezhep imamlarını tanımayan bir toplum olduğumuz gibi ne sevdiğimiz ne de sevmediğimiz insanlar hakkında geniş bir malumata sahip değiliz. İlim ehli eğer hayattaysa yaptığı dersleriyle tanınır. Eğer vefat etmiş birisi ise ortaya koymuş olduğu kitaplar veyahut meşhur olmuş talebeleriyle tanınır. Şimdi bizim toplumda insanlar kendilerine indirilen ve iman etmeleri gereken Kur'an'ı dahi okumadıkları için, insanları Kur'an'ın ve sünnetin terazisiyle ölçmedikleri için kendi babalarından, hocalarından iyidir denilen insanları iyi bilmişler, kötüdür denilen insanları da kötü bilmişler. Mesela alimler Allah'ın oğludur diyen Celaleddin Rumi'yi evliyadan saymışlar veyahut Allah ete kemiğe büründü, Yunus diye göründü diyen Yunus Emre'yi evliyadan saymışlar. Ancak kitaplarının içeriğinden habersiz oldukları Muhammed İbni Abdülvehhab'ı İslam düşmanı olarak addetmişler. Şimdi bu müellifin kitaplarına baktığınız zaman ehli sünnetin çizgisinden çıkmadığını, tabii ki hatasız olma, hatasız demiyoruz, masum da demiyoruz. Ancak onu ehli sünnetin yolundan ayıracak bir hatası olmadığını görürsünüz.